Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda daha yeni yükledim. Ne dedim işte arkadaşlar. Ve ne çekeyim dedim. Bir oyun yüklemek istedim. Ve arkadaşlar Clash of Clans diye bir oyun yükledim arkadaşlar bunun için. Nasıl arkadaşlar böyle dükkan diyormuşum. Bilmiyorum çok. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Nono Live'da canlı yayın yapacağız. Nono Live'da canlı yayın yapacağız abi. Oo tamam, hadi bakalım. Ha, goblinler geliyor. Lan goblinler, siz mi bizi yeneceksiniz? Ne oldu? Yendik ama. Fil dişi şeyine saldırı dedi. Oha, büyücü mü bunlar herhalde? Evet. Ve şuraya. Tamam. Hepsi buraya saldırsın. Aynen böyle. Bu kadar basit. Allah Allah. Ne kadar basit bir şey oyunu. Evet arkadaşlar, Nono Live'da akşam saat arkadaşlar saat 20.00'da Nono Live'da canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım. Nono Live'da canlı yayına gelirse sevinirim. Oha dur. Kaynaklar iksir deposu dedik. İksir harcamıyorum. Zaten şurada 8 saniye falan yazıyor. Neden böyle gereksiz yere yapayım ki? Arkadaşlar bu arada Play Store'dan yükleyebilirsiniz abi. Hadi bakalım şimdi. Altın deposunda yapalım. Arkadaşlar bu arada telefondan mı yapayım videoları, bilgisayardan mı, yorumlara da yazın bu arada abi. Hadi bakalım. Adamlar geliyor. Abi hadi hadi çabuk yap hadi. Bravo. Böyle savaş mı eğitiyoruz? Böyle savaş eğitiyoruz. Aa, çok güzel. Goblin ormanı. Bekleyin siz. Bittiniz siz şimdi. Herkes buraya saldırsın. Tamam. Hepsini atacağım arkadaşlarım. Ölün bakalım. Pislikler. Siz bizim ülkemize saldıramazsınız bir kere. Heh, bu kadar mıydı? Bu kadardı.
Adım ne olsun söyleme arkadaşlar. Lord Talha olsun bakalım. Tamam, Lord olsun bu sefer hadi. Hep Talha koyardık. Ama şimdi de işte Lord Talha oldu. Hadi bakalım. Böyle böyle. Şimdi neden direyim ben be dayanırım. Tamam abi. Ne olmuş şimdi? Tamam. Çok güzel. Dükkana girelim bu arada. Oha, kışla. Bu ne? Bu savaş eğitiyoruz galiba. Aynen arkadaşlar. Buraya koyalım kışlamızı. Evet. Böyle basılı tutuyoruz. Tamam. 6 elmas verdim. Tamam ya, acelemiz yok. Aa, dolu diyor. Kaynaklara girdiğimizde iksir deposunu da alalım. Başka? Altın madeni. Şu mantarı da kaldır. Kaldır ya şunu. Mantardan ne çıkacak acaba? Merak ettim. Ne çıkıyor? Aa. Aa, taş bulduk. Demek ki bunlar şey demek. Anladım. Tamam arkadaşlar, şu mantarı da kıralım o zaman. Aa, bu ne? Bu ne? Onarmamız lazım. O zaman hadi yapalım ya. Ama altın deposu iyi. Yükselt, okey. Dur lan dur. Yanlışlıkla yaptım arkadaşlar. Şimdi kaynaklara girdik. Top. Evet, top bizim en iyi şeylerimizden biri. Aynen. Herhalde arkadaşlar. Yani öyle biliyorum yani. Güzel. Ne koysak acaba? Uuu, okçu kulesi. Güzel güzel ama paramız gitti işte abi ya. Yapma bunu. Bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada böyle bir gezinelim bakalım. Ana bu ne? Aa, ücretsiz. Ama 4. seviye yapmam lazım. Yükseltmen gerekir diyor. Püh ya. Olsun. Başka bir yerlere bakalım böyle gördüğünüz gibi şelale. Çok güzel şey ya. Gerçekten köyümüz mükemmel ya. Şöyle de alalım. Dur bir dakika. Şimdi böyle baktık arkadaşlar. Ha, bu ne duvar?
Dur bir dakika, bu ne? Altın deposu ne? Altın deposu ne abi? Ha, bu herhalde. Evet. Tamam. Ya 5 ile yap, şimdi video çekiyorum. Tamam. Abi. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bilmiyorum ki ben. Şöyle. Hayır, şöyle şöyle. Lan lan, gitme oraya. Paramız bitiyor. Bu da böyle. Aynen. Altın alabiliyoruz mu acaba abi? O alabiliyoruz. Yes. Al tabii ki de al. Ya oğlum böyle böyle dur. Aynen. Harca. Duvar nerede? Hayır, almayacağım ben bundan ya. Bana ne? Dur bir dakika. Duvar neredesin duvar? Tamam, bu kadarlık yeter. 250 altın. Yes. Tamam, çok güzel. Bir de o iksir deposundan da alabiliyoruz. Çok güzel ya. Tamam arkadaşlar. Dolmuş ama. Dur. Tamam o zaman. O yüzden yine bunu alalım. Güzel. Ama siz de çok para istiyorsunuz be. Arkadaşlar çok para istiyorlar. Neyse arkadaşlar işte. Bir yerlere saldıralım bakalım. Tamam. Saldıralım. Rakip aranıyor şu an. İleri diyelim. Her yere saldırı. Saldırı.
Hükmen! Hükmen olarak saldırın. Askerlerim, barbarlarım benim. Clash Royale'den tanıyorum tabii ki de barbarları arkadaşlar. Şu belediye binasını yıksak var ya. Lan şu top var ya, şu top. Abi şu top çok sıkıntı ya. Ha, topa saldırın, topa asıl top. Top önemli. Abi aha, topa saldırı şimdi. Bütün askerlerimiz öldü ya. <laughs> Arkadaşlar, bütün askerlerimiz öldü ya. Neyse, paralar yağıyor. Vurun aslanlarım benim. Oh. Ve bu kadar basit. Ha ha ha. Böyle saldırırız adamlara. Ama bütün... Aha, geldiler geri. Allah'a billahi geldiler. Hoş geldiniz aslan parçalara. Arkadaşlar, Lord Ratala ödülü aldık bakalım. Güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı yani, 10 dakikadan da fazla olmuş. Bekleyin beni arkadaşlar. Bekleyin bakalım. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bildirim açın yani, oyuna gel kanalımı da göstereceğim şimdi size. Böyle oyuna gel diye bir kanal. Böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bekleyin şimdi. Kaç videomuz var sayacağım abi gerçekten. Çünkü arkadaşlar, adamlar bir tane bir video çekiyor ve 60-65 abonesi var. Yani ayıp ettiniz yani. Yani abone olursanız sevinirim. Bak arkadaşlar, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53 tane videomuz var arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, 53 tane videomuz var. Bu da 54. oluyor gel. Gerçekten yani. Bir abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Neyse. Şu videomuz çok izlenmiş. 47 görüntüleme ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Görüşürüz match. Bay bay. Bakalım. Ha, bu arada arkadaşlar, akşam Nono Live'da canlı yayın var. Ona da gelmeyi unutmayın. Saat tam 8'de abi. Ve arkadaşlar, bir abone olun yani. Like atın. Neyse arkadaşlar, bay bay.